Kadınlar ve erkeklerle Z kuşağının psikoloğa gidiş sebepleri ve sıklıkları araştırıldı. Bakın ortaya hangi sonuçlar çıktı.
Kadınlar bitmeyen kaygılarına, erkeklerse aşk ve evlilik ilişkilerine çözüm arıyor.
Kadınların kaygısı tasası bitmez, mümkün değil.
Daha gitmedim ama <laughs> bu gidişle gideceğim.
Kadınlar daha hassas, her şeyden daha alıngan olabiliyorlar. Erkekler o yönden biraz vurdum duymaz da diyebiliriz.
Uluslararası bir çözüm şirketi insanların neden psikoloğa gittiğini araştırdı. Buna göre psikoloğa gidenlerin yüzde yetmiş birini kadınlar oluşturuyor. Kadınlar en çok kaygı, depresyon ve stresle başa çıkmanın nedeniyle psikoloğa başvuruyor.
Geçim sıkıntısı, eş sıkıntısı, evlat sıkıntısı.
Kadınlar daha duygulu olduğu için yalnız kaldığını düşünüp psikoloğa gitme ihtiyacı hissedebilirler.
Necip Fazıl diyor ya, insan bir damla kan gerisi şüphe. Kadını tarif etseler, yani bir damla kan gerisi endişe.
İş yükü, ev yükü, en ufak bir şey bile ben mesela şu fotokopiyi düşünüyorum, yapmazsam uyuyamam. Ama bu erkeklere göre böyle değil. Bakın görüyorsunuz.
Kadınlar neden gidiyor o zaman?
Bilmiyorum ki, belki erkekler yüzünden.
Erkekler yüzündendir belki. Ya yıpratıyorlar kadınları. Kadınlar da mecbur gitmek zorunda.
Erkekler değil, bence erkeklerin gitme sebebi kadınlar.
Erkeklerse psikoloğa danışma konusunda daha isteksiz çıktı. Daha çok aşk ve evlilik sorunlarını çözmek için psikoloğa başvurdukları tespit edildi.
Ergenlik çağını pek atlatamadıklarını düşünüyorum. Aşktır, evliliktir, o şeyde olduklarını düşünüyorum.
Erkeklerde evlendikten sonra problemler yumağı başına sarılıyor. Dolayısıyla ev geçimi, çocuk erkekleri biraz yoruyor.
Psikoloğa danışanlar arasında kuşaklar arası da fark yaşanıyor. Örneğin X ve Z kuşağı ebeveyn ve çocuk ilişkileri üzerine danışırken Y kuşağındakiler ise evlilik ve aşk hayatları için psikoloğa gidiyor.
Genelde ailede fikir ayrılıkları oluyor. Bir kuşağın diğerine, diğer kuşağın da e, onlara hakim olamaması nedeniyle oluyor.
Büyükler küçüklere biraz anlayışlı davransınlar.
Haftanın bir günü, pazar günü çocuklarımıza ayırırsak bence, bence bu kuşak çatışması olmaz.
Bizim aramızda bir çatışma olmuyor. Ee, çatışma olanlar illaki vardır. Çünkü şu anki gençler daha çok internet bağımlısı oldukları için e, aileler illaki e, ters düştükleri noktalar olabiliyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.